Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bugün zaman ölçme konumuzun devamına gelin birlikte göz atalım. Öncelikle unutmayalım ki bir gün 24 saat ve 1 saat 60 dakikadır. Ne demek istiyorum birlikte inceleyelim. Benim analog ve dijital saatim vardı, hatırlıyor musunuz? Bazı analog saatlerimizin içinde dikkatinizi çekmiştir. Böyle ufak çizgiler görürüz. İşte bu çizgiler bize aslında dakikaları gösteren çizgilerdir çocuklar. 12 bizim başlangıç noktamızdır. Tam 12 dediğimde dakika kısmım neydi? 00'dı. Ondan sonrasında biz 1, 2, 3, 4, 5. dakika, 6, 7, 8, 9, 10. dakika, 11, 12, 13, 14, 15 diye dakikalarım ilerliyordu. Yelkovan bana dakikaları gösteriyordu. Hatta saat 1'i çeyrek geçtiğinde yelkovanım 3'ü gösterdiğinde ne diyordum? 01 15 diyordum. Çünkü 15. dakikadayım. Ve 16 diyoruz. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. dakika, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 56, 57, 58, 59. Geldi yelkovanım 59. dakikaya. Saat 01:59. Peki 01:59'dan sonra ne olacak? 01:60 mı yazacağız acaba bir dakika daha geçtiğinde? Hayır, ne demiştik? 1 saat 60 dakikadır. Yani yelkovanım sırayla geldi, dolaştı dolaştı 60 dakikayı ve şurası tam 60. dakikamız. Şöyle geldiğinde tam 12'nin üstüne artık akrebim de yelkovan ilerlerken yavaş yavaş ilerlemişti. O da 2'ye geldi ve artık ne oldu? Yeni saate geçtik. 01:59'dan sonra yelkovanım tam 12'ye geldiğinde ben yeni saate geçiyorum ve 02:00 olarak görüyorum bunu dijital saatte. Çünkü yelkovan 60 dakikalık süresini tamamladı. Yelkovan bir tam tur attığında sırasıyla 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 ve 60 dakikalık bir süreyi tamamlar çocuklar. Bu arada akrepte 1 saat ilerler. Bakın burada da görüyoruz dakikalarımızı. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Hepimiz beşer saymayı biliyoruz. 45, 50, 55 ve tekrar 00 oldu artık dakikam.
Yeni saate başladım. Gelin birlikte bu yelkovanın tur atışını görelim. Örneğin saat tam 4 olsun. Yelkovan ilerledi. Saat 4'ü 5 geçiyor, 10 geçiyor, 15 oldu dakikam. 4'ü çeyrek geçiyor, 4'ü 15 geçiyor, 4'ü 20 geçiyor olsun. Bu sırada yelkovanım ilerlerken aslında biz fark etmiyoruz ama akrebimiz çok ufak ufak ilerliyor. 25 oldu, 30 oldu, 4,5 oldu, 35, 40, değil mi? 45 oldu artık dakikam. 4'ü 45 geçiyor ya da ne diyordum? 5'e çeyrek var. 50, 55, 59 ve tam 00 oluyor. 60. dakikamda artık saatim 4'ten 5'e geldi. Artık yeni saatime geçmiş oldum. 1 saat geçmiş oldu yelkovan 60 dakikayı tamamlarken. Bunu gördük. Güzel. Peki bir gün 24 saattir demiştim bir de. Ama çocuklar ben bu saatimin üzerinde 24 tane sayı göremiyorum. Bizim analog saatlerimizde biz 12'ye kadar görüyoruz sayıları. Nasıl olacak bu iş? Nasıl yani bir gün 24 saattir? Beraber bakalım. Örneğin saat tam gece 12 olsun. Biz uyuyoruz bu saatlerde. Çok karanlık hava ve gece 1 oldu. Mışıl mışıl uyuduğumuz saatler gece 2, gece 3. Sonra uyanıyoruz, şöyle bakıyoruz dijital saatimize. Bir yandan da şunu şöyle alalım. Dijital saatimizi de rahatça görün. Saat gece 3. Ben böyle uyandım, su içiyorum ya da lavaboya gidiyorum. Dijital saatime bir baktım ya da telefonun ekranında dijital saate bir baktım. Bir de ne göreyim? 0300 yazıyor. Evet, hiçbir problem yok. Ben duvardaki saatte ne görüyorsam aynısını görüyorum gece saat 3'te. Tekrar uykuma döndüm. Tekrar uyumaya devam ediyorum. Gece 4 oldu. Gece 5 hala hava karanlık ve hafiften hava aydınlanmaya başladı. Sabah 6 oldu. Sabah 7 oldu. Yavaş yavaş uyanıyoruz. Saate bakıyorum. Ay diyorum, gözümü açıyorum, esniyorum şöyle bir sabah. 7 dijital saatimde de 07 olarak görüyorum. Hiçbir sorun yok. Ve saat 8 oldu. Sabah böyle kahvaltımızı yaptık ya da okula gidiyoruz. Sonra sabah 9 ilk dersimizi yapıyoruz. Sabah 10 hala ve sabah 11 üçüncü dersimizde falanız bu sırada. Bakıyorum dijital saatimde 11 görüyorum. Yine hiçbir problem yok. Nasıl analog saatte hangi sayıyı görüyorsam aynısı. Ve öğlen tam 12 oluyor. Böyle güneş artık tam tepede, hava aydınlık, biz derslerimizi yapıyoruz bir yandan. Saat 12 olarak görüyorum. Ve öğlen 12 demiştim. Öğleden sonra saat 1 oluyor. Bu esnada dijital saate bir bakıyorum, bir de ne göreyim? 13 yazdığını görüyorum dijital saatimde. Sonra Allah Allah diyorum. Saatim geliyor, saat 3 oluyor. Öğleden sonra 3, güneş var böyle tepemizde. Biz oyun oynuyoruz bahçede, çok güzel. Saate bakıyorum, 15 yazıyor. Allah Allah. Evet çocuklar, aslında bir gün 24 saat olduğu için biz karışmaması adına saatleri öğleden önce ve öğleden sonra olarak ayırıyoruz. Öğleden sonraki saatlerde biz 12'den sonra sayarak saatlerimizi söylemeye, yani dijital saatimizde o şekilde görmeye başlıyoruz. 12'den sonra 13, 14, saat 3 olduğunda 15 görüyoruz dijital saatimizde gibi, 16, 17, saat 6 oldu, akşam 6 oldu. Dijital saatimde 18 yazdığını görüyorum. Akşam 6'da eve gitme saatimiz. Sonra akşam 8 oldu. Saat akşam 8'de biz kitap okuyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz ama dijital saatimde ben 20 yazdığını görüyorum. Ve yine akşam 9 uyuma saatimiz. Artık uyuyacağız, yavaş yavaş yatağımıza yerleşiyoruz. Bakıyoruz dijital saatimizde 21 yazdığını görüyoruz. Akşam 9. Ve yine akşam 10, artık gece olmaya başladı. Hava iyice karardı. Biz artık uyuduk çoktan. Gece 11 oldu. Bakıyorum. 23 görüyorum saatimi. Dijital saatte. Ve gece tam 12 oldu. Gece saat tam 12 olduğunda artık ne demiştim? Bir gün 24 saat demiştim. 23 saati tamamladık gece 11'de ve gece 12 olduğunda, artık 24. saat olduğunda ben yeni güne geçiyorum. 24 yazmıyorum.
Artık her şeyi sıfırladık ve saat, dijital saatimde gece 12'de, öğleden sonra 12'de tam 0000 yazısını görüyorum. Ardından yeni güne başlıyorum. Tekrar gece 1 oldu. Ben 1 göreceğim burada. Uyuduğumuz saatler. Gece 2 oldu. 2, 3, 4 gece 5 oldu. Sonra sabah oldu yine 6, sabah 6, sabah 7 oldu. Böyle hafiften uyandım, üstümü giyiyorum. Sabah 8 okula gidiyorum. Saatimde 8 görüyorum. Ardından yine 9, 10, 11 öğlene geldiğimde, öğleden önce normal görüyordum saatlerimi. Analog saatte ne yazıyorsa aynısıydı. Öğleden sonraya geçtiğimde ben 13, 14, 15, 16, 17 diye devam ediyorum. Peki bana örneğin dijital saatte ne göreceğimi soruyor. Saat akşam, öğleden sonra 8 olduğunda dijital saatte ne görürüm? Bunu tek tek sayacak mıyım her seferinde? 13, 14, 15, 16, 17 diye sayacak mıyız? Hayır, zaten 12'den sonra üstüne ekliyoruz aslında sayıları. Öyleyse toplama işleminden yararlanabiliriz. 12 ile 8'i toplarım. Akşam ama öğleden sonra olduğunda buna dikkat. 12 artı 8 dersem dijital saatimde ne göreceğimi bulabilirim. 12 artı 8 20. Evet, bakalım. Aynen öyle. Dijital saatimde ben 20.00 göreceğim. Peki mesela saat 10 oldu. Akşam, öğleden sonra geceye yaklaşırken 10 oldu saat. Ne yaparım? 12'nin üstüne sayıyorum 10 tane. 12 artı 10 kaç eder? 22. Demek ki biz dijital saatte 22.00 göreceğiz. Ve 11 olduğunda ne yaparım? Yine 11 ile toplarım. 12 artı 11 kaç eder? 23 eder. Evet. Bakalım doğru mu? Doğru. Bakın dijital saatimde 23 göreceğim. Ama 23'ten sonra artık 24. saatime geldiğimde yeni güne başlıyorum ve 0000 göreceğim.
Saatimde. Yani aslında burada demek istediğim, her seferinde tek tek saymanıza gerek yok. Öğleden sonraki saatleri hesaplarken dijital saatte nasıl gözükeceğini bulurken toplama işleminden yararlanabilirsiniz. Yani size öğleden sonra saat 5 dendiğinde dijital saatte kaç yazdığını 12 artı 5 eşittir kaç eder? 17. Demek ki dijital saatim 17:00 diyebilirim. Buna ulaşabilirsiniz toplama işlemiyle. Buradan bir günümün nasıl 24 saat olduğunu ve dijital saatte biz bu 24 saati nasıl görüyoruz bunu da görmüş olduk. Tekrar edeceğiz zaten. Öğleden sonra yani gece saat tam 12'yi gösterdiğinde ne demiştik? Dijital saatin ekranı yandaki gibidir. Yani 0000 görmüş oluruz. Bugün yine her zamanki gibi harikaydınız. Bir sonraki derste devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.